Abdurrahman Dilipak, cevabını arayan sorular. Cevabını arayan asıl soru şu: C I A'nin, Mossad'ın, İngilizlerin, Almanların maaşa bağladığı aramızdaki gazeteciler, S T K temsilcileri, bilim adamları, politikacılar, bürokratlar, onların taşeronluğunu yapan iş adamları kimler? Daha dün Kenan Kıran soruyordu Yeni Akit'teki haberinde. Aramızdaki Truva atları kimler? Konuyla ilgili haberin detayı şöyle. Gazze'ye insani yardım taşıyan Mavi Marmara gemisine Akdeniz'in uluslararası sularında dört denizaltı bir savaş gemisi, iki helikopter ve çok sayıda komandoyla saldırılması emrini veren ve on vatandaşımızı katleden İsrail'in korunduğu bildirildi. Dışişleri Bakanlığı bürokratlarının İsrail'in savaş suçu işlediği gerekçesiyle yargılandığı Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne bilgi ve belge göndermediği ortaya çıktı. Yolcuların listesinin nereden ve kimler tarafından ele geçirildiği ortaya çıktı. Şimdi sırada olay sonrası İsrail'i koruyanlarda. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kararında ilginç bir ayrıntı dikkat çekiyor. U C M savcıları İsrail'in Mavi Marmara gemisine gerçekleştirdiği kanlı saldırıyı savaş suçu olarak kabul etmesine rağmen konunun yoğunluğu açısından Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde görülmemesine karar verdi. U C M'nin konu hakkındaki karar metninde U C M Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden bilgi ve belge talebinde bulunmuş, ancak Türkiye Cumhuriyeti Devleti U C M'ye cevap vermemiştir ifadeleri yer alıyor. Türkiye U C M'ye taraf değil, onun için muhatap almadıklarını söyleyebilirler. Ancak Amerika, Çin, Rusya ve Hindistan'ın Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni tanımamalarına rağmen U C M'ye farklı konularda bilgi ve belge gönderdikleri biliniyor. Adalet Bakanlığı Uluslararası Hukuk ve Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü vasıtasıyla İsrail'e gönderilmesi gereken müzekkereler aylarca bekletilmiş. Savcılık makamına cevapları bildirilmemiş, faillerin isimleri de yine mağdurların ve S T K'ların çalışmaları sayesinde tespit edilebilmiş ve savcılık dosyasına sunularak davanın açılması sağlanmış. Bu sadece cesaret eksikliğinden ya da İsrail'in karşısında kimse sorumluluk üstlenmemesinden kaynaklanan bir durum da olabilir. Bu konuda kasıt mı, ihmal mi var araştırılmalı. Bu işten dışişleri bürokratları mı, Adalet Bakanlığı bürokratları mı sorumlu, asıl sorumlu kim? Cumhurbaşkanı Kandil'deki bir İngiliz'den söz ediyor. IŞİD'de de varlar. Ankara'da da, Kobani'de yok mu? Ya da Suudi Arabistan'da? Evet, bir yandan yabancı ülkelerin borazanlığını yapan adamları bulup çıkarmamız gerek. Bir yandan da şu derin devlet ve paralel yapının üzerine ciddi bir şekilde gidilmesi gerek. Kayıt dışı ekonominin ve kayıt dışı siyasetin, darbe ve terörün arkasında bu çete ve bu adamların eli kolu her yere uzanıyor. Her yerde varlar. Onu da bilelim. Parti, dernek, vakıf, sendika, oda, spor kulübü, tarikat, cemaat fark etmiyor. Bir de Etyen Mahçupyan'ın geçen gün yazdığı bir konu var. Savcılık Etyen Mahçupyan'ın ifadesine başvurur mu bilmiyorum. Ama iddia ilginç. Tabii sadece Mahçupyan'ın değil, orada adı geçen herkese bu işi sormak gerek.
O heyetteki yabancılar kimler? Onu da sormak gerek. Açık şekilde bir darbe girişimi söz konusu. Öyle anlaşılıyor ki vakıf da bu işin merkez medyası rolü oynuyor. Bu darbe planına yardım ve yataklık ediyor sanki. Mahçupyan yazıyor. Tarih sekiz Ocak iki bin on dört, yer Mabeyn Restoran. Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı üç ayda bir düzenlediği değerlendirme toplantısını yapıyor. Benimle birlikte Zaman Gazetesi yazarları Ali Bulaç, Mümtazer Türköne ve Şahin Alpay var. Vakfın yöneticileri yanında tanımadığım bazı misafirler, ayrıca Ergun Özbudun, Fatih Üniversitesi Rektörü Şerif Ali Tekalan ve gazetenin eski yöneticisi Alaaddin Kaya da toplantıda. Kabaca yirmi kişiyiz. Herkesin kafasında on yedi Aralık sonrasında yaşanmakta olanlar ve olayların nasıl gelişeceği meselesi var. Henüz konuya girilmeden gazeteci arkadaşlarımızdan biri hizmet mensuplarından birine basitçe ne oluyor sorusunu yöneltiyor. Cevap şöyle: bizde değişen bir şey yok. Bir ay içinde netice alırız. Etyen Mahçupyan'ın tespiti, birinci nokta on yedi Aralık dosyalarının içeriği boş olsa da olmasa da, Hizmet Hareketi'nin bu olayı bir darbe girişimi olarak kullandığının sabit olmasıdır. Eğer hükümetin uygulamasındaki antidemokratik unsurlara işaret edilecek ve bunun için toplumdan destek aranacaksa, önce hizmet hareketi de kendi antidemokratik girişiminin bedelini kabullenmek zorunda. İkinci nokta nifak karşısında sükût edenlerle ilgili. Çünkü Gülen'in söylediği doğruysa Allah onlardan bunun hesabını soracak. Söz konusu toplantıya katılanların yukarıdaki konuşmayı anlamamaları için gerçekten aptal olmaları lazım ki böyle bir varsayım pek gerçekçi olmaz. Mahçupyan'ın son tespiti şu: Hizmete masumiyet atfederek A K P'yi şeytanlaştırmak isteyen hizmet içi ve çevresi bilim kullanıcılarına ise fazla satır ayırmak gerekmez. Onlar kullandıkları silahla bütünleşme yolunda hızla ilerliyorlar. İnsanın kendini kandırma mahareti arttıkça başkalarını da kandırıyor duygusuna kapılması epeyce çekici ama maalesef hastalıklı ve belki de ölümcül. Alman gazetecinin kitabında sözü edilen C I A'den maaşlı gazetecilerin kim olduklarını merak etsek de aslında bunların kim olduklarını tahmin etmek zor olmasa gerek. Yıllarca Almanya'da medyada yayın yönetmenliği yapan Alman gazeteci Udo Ulfkotte geçtiğimiz günlerde yaptığı C I A için nasıl uydurma haberler yaptığı itirafı sonrası gündeme bomba gibi düşen bir açıklama daha geldi. Türkiye'de de C I A ile iş yapan gazeteciler var dedi. Ayrıca Amerikalıların bazı Türk ve İngiliz gazetecileri okyanus aşırı etkinliklere davet edip gizli servis ağlarına üye yaptıkları iddiasında bulundu. Bunlar kim sorusuna Ulfkotte şöyle dedi. C I A yanlısı kuruluşlardan Atlantic Bridge'in yıllıklarından birini açın ve Türk gazetecilerin isimlerini arayın. Son on yılın yıllıklarında tekrar eden isimler görürseniz bu insanlara C I A tarafından yaklaşıldığını ve onların da C I A'in Türk dostları olduğunu anlayabilirsiniz dedi. Onlar Amerika'nın iyi çocukları. Onlara dikkat. Selam ve dua ile. Abdurrahman Dilipak, Yeni Akit.